Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Öğmen. Siz değerli takipçilerimize bu hafta önemli gelişmeleri paylaşmak için karşınızdayız. E, bu haftanın önemli gelişmelerinden bir tanesi Kaliforniya'dan çarpıcı bir haber vardı. Ve özellikle bir göçmenlik baskını durumu ve bir işçinin bu baskın sonucunda ölmüş olması ve yüzlerce gözaltı ve ciddi yasal sonuçlarla sonuçlanmış bir baskın gerçekleşmiş oldu bu hafta. I C E'ın yani Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Birimi'nin yetkililerinin Camarillo ve Carpinteria'daki Glass House Farms adlı esrar çiftliğine baskın düzenlemiş durumdalar bu hafta ve yaklaşık iki yüz kişiyi gözaltına aldılar. Aralarında A B D vatandaşları dahil olmak üzere iki yüz kişinin gözaltına alındığı bildirilmiş durumda. on on bir Temmuz tarihlerinde federal ajanların Ventura County'deki iki esrar çiftliğine büyük çaplı bir göçmenlik operasyonu gerçekleştirdiğini ve baskında yaklaşık iki yüz tarım işçisi gözaltına alındığını görüyoruz. I C E'ın bu kişilerin çoğunun yasa dışı göçmen olduğunu iddia etmiş durumda. Ancak tabii bazı A B D vatandaşlarının da yanlışlıkla tutuklandığı bildirilmiş durumda. Bu baskın sırasında hayatını kaybeden bir işçi James Alanis isminde, e, yaklaşık bir dokuz metre yükseklikten düşerek hayatını kaybeden bir kişi vardı. E, ve tabii bu kişinin kaçmaya mı ya da saklanmaya mı çalışırken bu başına geldiği şu an bilinmiyor ama bu tip bir sebepten dolayı gerçekleştiği görünüyor. Ve aynı şekilde olay yerinde ondan fazla çocuğun bulunduğunu, bazıları yalnız başına ya da refakatsiz olan çocuklar, bu durum federal düzeyde bir çocuk, e, işçiliği soruşturulması başlatılmasına neden olmuş durumda. Baskına karşı tabii protestocuların ajanlar arasında, e, tartışma çıktığı görüldü. Tabii bu haberlere de yansıdı. Özellikle tear gaz ve sis bombaları kullanıldığını gördük bu haftaki haberlerde. Ve bazı protestocuların maalesef taş ve tuğla attığını, e, hatta bir kişinin ateş açtığı öne sürülmüş durumda. İşin en ürkütücü kısmı ise bazı gözaltına alınanların avukatları olmadan sınır dışı belgelerini imzalamaya zorlandıkları söylenmiş durumda. E, I C E ajanları tanıkların telefonlarını alarak videoları silmeye zorlamış bu kişileri ve bu gelişmelerin ardından federal bir yargıç tarafından da son bir gelişme mevcut. O da ırk temelli gözaltıları yasaklayan ve hukuki destek sağlamasını zorunlu kılan geçici bir yasal tedbir kararı verdiğini, e, bu haftaki diğer önemli gelişmelerden bir tanesi ve orada da tabii hakimin belirttiği anayasanın dördüncü ve beşinci maddeleri kapsamında hak ihlali olduğunu vurgulamış durumda. Tabii siz değerli takipçilerimize şunu da söylemek istiyoruz. Tabii ki farkındayız. Özellikle I C E operasyonlarının ciddi anlamda toplumda korku yarattığını, baskı yarattığını ve bunun tepkilerle karşı karşıya kaldığını görüyoruz. E, ama her zaman belirttiğimiz gibi siz değerli takipçilerimizin ve müvekkillerimizin bu durumda tabii ki yasal haklarını kullanabilirler, ifade özgürlüklerini dile getirebilirler ama kesinlikle federal ajanlara karşı da I C E görevlilerine karşı herhangi bir fiziksel ya da kötü bir duruma yol açacak aksiyonlara girmemelerini her zaman tavsiye ediyoruz ve dikkatli olmalarını her zaman söylüyoruz. Umarım sizler takipçilerimiz için faydalı bir gelişme olmuştur. Yeni gelişmelerle karşı karşıya tekrar olacağız. Hepinize iyi günler. Ben Avukat Ayhan Öğmen.